Kazlar kuluçkaya <laughs> yattılar. Yukarıda 10 gün, tabi 10 günü geçen de var. Bunlar işte bir hafta oldu, 5 gün oldu. İşte yukarıdaki o 2 hafta olmuştur. Bu geçen sene 9 tane mi ne çıkartmıştı. Gene aynı köşeye yattı öyle. Bu yavrum onun dibinde. Şu orada. Doğal şekilde tabi böyle çıkartıyorlar. Kuluçkaya yatarak. Şuraya da yumurtladı. Yani arada aldıklarım vardı. 2-3 tanesi yumurtluyordu buraya. Daha henüz buraya yatan yok. Bir tanesi şuraya yeni başladı çünkü diğer yerler kapalı gibi. Şu Çin kazları kuluçkaya yatmaz diyorlar mesela. Yattı işte. Ama iki tane yan yana, bir tanesi yumurtlamaya onun yanına geliyor. O yumurtaları işaretleyip almak lazım. Yoksa yani yeni yumurta bir de dolduruyor dibini. Şu orada yattı. O orada yattı kuluçkaya. Ha, bu da dişi, bu da yumurtlayacak yer arıyor burada. Bu da Çin kazı. Ve bu da burada onların yanında nöbet tutuyor. <laughs> Şu kazı asıl şey yapıyor bak. O kaza yaklaşınca bana da hafiften böyle hırr yapıyor. Şimdi yapmadı ama o da yavrum. O da bir haftaya geçti herhalde. O da yatıyor orada. Yani bu şekilde doğal olarak kuluçkada yatıyorlar. Çıkartma olayı işte. Bunlar da zaten 28 günle 32 gün arası, 35 güne kadar bekleyin dedikleri için şu yukarıda da gene yatanlar var. Ha, şu gri olan ortadaki ilk yatan o 2 hafta oldu herhalde o. Ondan sonra zaten diğerleri başladı. Bu orada lastiğin içinde. O yavrum da orada yatıyor öyle. Tamam annem, kızmayın. Tamam benim babamlar. Tamam. Bu bir tanesi de burada yatıyordu. Ay yavrum benim. Yapıyorsun kızım sen. Daha yumurtalarını almıştım. Baktım yavrum boş boş yatıyor. Hiç yumurta yok. Baktım bir gün yattı, yumurtlama yok. Dedim kuluçkaya yatacak. Koydum altına 11 tane yumurta. <laughs> Nasıl mutlu oldu. Bak zaten o şeyden şu tüylerini, küçük tüyleri, göğüs tüylerini yoluyorlar. Onlardan yapıyorlar. Onu yaptım mı zaten kuluçkada demek oluyor. Kaz yatıyor demek oluyor yani. Kuzum. Tamam annem, bir şey demedim. Bak bu da öyle. Kaz tüyleri, o göğüs ince tüyleri işte. Bak bunun da ağzında da var o ince tüylerden. Da dolduruyor sürekli öyle. Mücella da burada yatar.
Yaptın Mücella. <laughs> Yavrum benim. Bir tanesi de şu şeye buraya yumurtluyor. Mücella uzanıp ayağıyla çekip alıyordu, onun yumurtasını yiyordu. Onun için şu barikatı kurdum ki Mücella'nın önüne şey yapamasın diye. İnşallah yapmaz. Yani alıyorum yumurtaları yine her ihtimale karşı da. Bir tanesi de şurada tek yumurtlamış öyle. Neyse, öyle şeyleri devam ediyor. Kimileri de şey yapıyor ama tabii o yatanlar hep yumurtadan kestiler. Artık daha kuluçkada oldukları için. Ötekiler de daha burada geziyor kazlar öyle. Bunlar arasında yatacak olan vardır muhakkak. Daha yatacaklar mevsimi var çünkü. Biraz parlıyor, çok görünmüyor ama. Neyse artık hayırlısı bakalım. Valla doğal olarak çıkartmasını tabii tercih ediyoruz. Ama yumurtalarından biriktirdim. Bir arkadaşın makinesi vardı, ona verdik bakalım. O da kuluçka şeyi yapacak. İşte o ya çıkanların yarısını bana, yarısını kendine alacak. O çıkan yavruları da bu anaçlara denk gelirse eğer onların altına şey yaparım diyorum ama tabii en az 50-60 tane, belki daha fazla yavru gelecektir oradan. Kendimiz bakacağız mecburen onlara da ama tabii böyle doğal annenin altında olmaları daha iyi. Anne güzel koruyor çünkü kazda.